Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide arkadaşlar Candia ile Vasal serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Açıklama kısmına koyduğum Discord linkine tıklayıp Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan biz videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada bu seri çok uzun aralıklarla geliyor. Çünkü bu Candia ben harbiden sıkmaya başladı. Seriyi sevmemeye başladım ben. Candia bu bölüm son bulacak arkadaşlar. Güçlü olsak da olmasak da son bulacak. Çünkü arkadaşlar dünyadaki tüm devletler güçlü oldu. Biz güçsüz uzayla bir de çok kötü oldu yani. Çok garip şeyler oluyor. Neyse. Bu seriyi burada bitirelim. Bundan sonra daha güzel seriler gelecek arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim savaş açacağımız bir devletle lazım. Yani hangi devlete savaş açsak. Bu kırk dördüncü sırada Kıbrıs, biz elli altı. Kıbrıs'a savaş açamayız. Eflak seksen dört. Eflak aslında girebiliriz. Eflak çok güçlü değil. Güçlü mü lan acaba? Oo. Tamam açarız ya Eflak savaş, tamamdır. Şu anda bizi eksiyoruz araştırma falan. Evet, araştırma yapıyormuşuz. Araştırmayı biz bir kapatalım. Nüfusa verelim. Full zaten ekonomi iyi. Ordu nerede la? Ha, burada yedi bin ordu var. Bir de bizim ordumuz vardı şeyde, Asya kıtasında. Ee, orada biz toprak falan alıyorduk en son. Sırbistan, evet, biz en son Sırbistan'la savaşmıştık. Çok harbiden çok kötü bir devletti. Yani video full Sırbistan'a gitmişti arkadaşlar o video. İbne ya. Oğlum amınım güçlü bir devlet yok mu lan? Şey güçlü devlet. <laughs> Toprağımız yok mu öyle nüfusu çok olan? Şuradan hemen Automatic Prices, Automatic Assimilation. Tamam, onu kapatalım da şuradan hemen eyalet İstanbul, İstanbul, Tirana. Tirana'dan çıkaralım. İstanbul'a hiç dokunmak istemiyorum. İstanbul. Buradan Novi Pazar'dan da çıkıyor yani. Novi Pazar şurada yukarıda görmüş olduğunuz gibi Sırbistan tarafında. Ee, şu orduyu hemen şuraya gönderelim. Şuradan Novi Pazar'dan da hemen çıkaralım. Bu kadar orduyla acaba Sırbistan, ne Sırbistan lan? Efla alabilir miyiz? Buradan nasıl çıkıyor? Buradan. Buradan da hiç çıkıyor. Buradan da çıkaralım. otuz bine yakın bir ordumuz var şu anda. Hatta otuz bini geçti. Tamam, otuz iki bin, otuz üç bin yapalım. Tam otuz üç bin yeter. Alırız ya Efla, haydi. O sınırımız var mı Eflak'a? Hayır, herhangi bir sınırımız yok. Ee, bu kim la? Neyse hemen savaş ilan et. Ananı satayım. Ordunun hepsini gönderdik. Ne oğlum, nasıl böyle bir mallık yaptım lan ben? Anan ordu gitti lan. Arkadaşlar Eflak güçlü çıktı galiba. Evet. Osmanlı'dan bir destek alalım. Ottoman gel. Osmanlı gel, ben bitirecekler. Osmanlı! Osmanlı!
Tamam abim. Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim. Cansın abim. Kral abim. Eyvallah abim. Cansın.
Niye böyle oldu ya? Ben niye böyle oldu anasını satayım lan Eflak? Düşürün lan şunu, haydi la. Osmanlı la. Ordu çıkmıyor arkadaşlar. Ordu çıkmıyor. Çok kötü bir seri oldu bu ya. Sıfır yıldızımız var. Al git. Anasını satayım. Osmanlı'ya toprak verip duruyoruz. Neyse Eflak'ı alamadık. <laughs> Kimi alsak, kimi alsak? Memlü'ye mi savaş açsak, ne yapsak?
Yok amına.
Arkadaşlar şu anda ben bir göz gezdiriyorum kime savaş ilan etsem diye. Yani kimseyi bulamıyorum. Asya'ya mı gitsem lan? Asya iyi mi acaba? Dur Asya'ya bir bakalım hele. Ee, Sırbistan var Asya'da bildiğiniz üzere. Ben burada ordum vardı. Hatta ben burada toprak da almıştım. Nerede ben bu ordum? Ordum ordum. Ordu yok. Ha, ordumuz en son hepsini nereye koymuştuk la? Burada mı?
Yok. Nerede oğlum? Ordu yok lan. Harbiden ordu yok. Neyse arkadaşlar biz şuradan ordular çıkarmaya devam edeceğiz. Ordular çıkarıp bir Asya kıtasına gidelim. Çünkü Avrupa'da artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Avrupa'da yani arkadaşlar bir şey yapamayız artık. Güçlüler hepsi. Baksanıza nasıl satayım. Böyle ordu mu olur? Şu en azından bin ordumuz falan çıkıyor yani bazı topraklardan. Bin ordu neyse artık. Ne kadar ordu var burada? yirmi üç bin. Hmm. Şu orduyu ben bir otuz bine tamamlayayım arkadaşlar. En azından orada sıkıntı çekmeyin çünkü Asya'da ordu basamayız. Asya'da toprağımızda nüfuslar az. Zaten burada aman zor ordu çıkıyor. Asya'dan nasıl çıksın? Sen şuraya gel. O sırada ben ordu basayım. Theodor bize savaş ilan etti. Odev de bize savaş ilan etti. Theodor, Odev neredeymiş? Nerede? Bu üstte. Tamam oğlum biz bunları alırız la. Hadi Theodor'a gidiyoruz. Ya da hiç gitmeyelim arkadaşlar. Boşuna yere ordumuzu kaybedeceğiz. Evet, boş yere ordumuz gitti, hatta o beş bin ordumuz gitti boş yere. Şimdi hemen bu orduları arkadaşlar Asya kıtasına gönderelim. Şurada Sırbistan'dan başlayalım. Şuraya haydi. Oraya gelene kadar biz bir yandan araştırma yapalım. Harbiden arkadaşlar be, be, ananın gözü lan, konuşmayı unuttum. Bu seri beni çok sıkmaya başladı harbiden. Hiç sevmiyorum bu tarz serileri. Bundan sonra biz Osmanlı'da devam ederiz arkadaşlar, Osmanlı seri. Bu arka arkadaşlar aklınızda bir seri varsa, böyle sizin izleyebileceğiniz tarzda güzel bir seri varsa söyleyin. Biz de onları yapalım. Age of history iki dışında oyunlar gelecek arkadaşlar. C K üç mü E U dört mü atmayı ikisinden birisini düşünüyorum ama hangisini çekeceğime karar veremiyorum. Açık yorumlara yazarsanız sevinirim. C K üç mü istiyorsunuz, E U dört mü? Ya da ben anket de oluşturabilirim, bilmiyorum. Hemen şuradan Sırbistan savaşı ilan edeceğiz. Severim diyeceğim de Arnavutluk Krallığı zaten yoktur. En son yok olmuştu o. Al şunları. Savaş ilan edeceğim. Toprağı yok değil mi? Şurada var da oradan gelemez zaten. Ha sen buraya giderken sen de gel şuradaki top... Aa bizim burada ordumuz varmış la. Biz boş yere o kadar orada aksiyon yaptık ya la. Sen şuradan şu toprağı al. Oradan in şunu al. Tam Asya'daki tüm topraklarını aldık diye hatırlıyorum. Bir tane ada adası var arkadaşlar. Şu adayı çalmayı düşünmüyorum. Gereksiz bir ada çünkü. Şunu aldık. Bunları aldık. Bu kim? Ando. Ando güçlü mü? Ando güçlü biraz. Biraz güçlü. Biraz değil, bizden de güçlü hatta. Ulan Ando. Ulan Ando. Öf. Ne yapmışsın lan? Moğolistan'ı alacaktım ben en son. Burada papalık vardı en son. Papalık. Güçsüz papalığı alabiliriz. Diyeceğim de ha şurada ordu var. Şunu almayı düşünüyorum. Bu güçsüzdü hatta, evet. Güçsüz. Topraklarına bakalım. Burada var toprak full. Bir de şurada Amerika'da mı? Nerede lan? Avustralya'da var. Ama alırız ya, sıkıntı yok. Avustralya'ya gitmem de burada buradaki topraklarını onu. Buradaki topraklarını alırız. Savaş ilan et. İttifakı. Öf.
Hayırdır sen bizim Yasin'e şey yapmışsın? Sen mi şey yaptın ona?
Yaptım.
Abi tamam, bir şey demedik. Eline koluna sağlık abi. O piçi ben de sevmiyorum zaten.
Allah'tan savaş ilan etmemişim. <laughs> Kore Krallığı. Ya amına ben kime savaş ilan edeceğim lan? Ha Hindistan, Hindistan'a da gidemiyorum, şuna bak. Aa, ne alır mıyım acaba? Gücerat, Jaunapur, Halburuş, Afganistan, Memlük.
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan anasının
Memlük ne iş var burada? Etiyopya, Karakoyunu, Münevverviri, Buhara Emirliği, Oyrat. Yok arkadaşlar, bitti. Bizim meselemiz burada galiba bitti. Nerede lan ordu? Ordu yok. Ordu yok.
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Heh. Papalığı alalım ya. Papalık güçlü değilmiş. Diyeceğim de ittifakı önemli tabii de. Papalığı almışlar lan zaten. Ne yapalım? Aslında şu Avrupa'nın şu üst kısmından girebilir miyim? East Frisia'yı alabilirim. Oradan bunu. Olmuyor. İngiltere'de düşmüş lan. Kim kime? Bütün şövalyelerine baksan İngiltere'ye savaş ilan etmişler. İngiltere ikiye bölünmüş mü? Yok lan, ne ikiye böl? İkiye bölünmüş zaten de. Bilmiyorum, çok garip. Mesela Amerika'ya bakalım. Arkadaşlar belki Amerika'da bize top... Ee, <laughs> yok, çıkmayacak galiba. Yok arkadaşlar, Amerika'da da bize ekmekçi yoktur. Brunei güçlü zaten. Novgorod Cumhuriyeti güçlü. Osmanlı zaten burada. Norveç güçlü. Ee, Portekiz güçlü. Kirib, Kıbr, Kirib, <laughs> Kıbrıs, Kiribati zannettim. Ee, yok arkadaşlar, imkansız ya. Bu seri ne kadar saçma bir seri oldu ya. Harbiden bu ne? Kongo'ya bak sen ya. Ya şu Madagaskar'a da gidemiyoruz. Hmm. Aşura İmparatorluğu, Hassa. Aa, Arabistan'a gidelim. Yok, Arabistan da kötü. Arkadaşlar bu seri galiba çöp olacak. Zaten seri bitti bu son bölüm de. En azından bir sene savaşına edelim değil mi? Japonya nasıl? Tamam gelin ya şu Japonya'ya girelim. Yok arkadaş, Japonya'da olmuyor. Çünkü her devlet güçlü bir devletle ittifak kurmuş. Bizim gibi. Biz şu anda Osmanlı ile ittifakız ya. Ben şu orduyu nereye göndereyim biliyor musunuz? Gel lan buraya. Hindistan sen bittin. Gücerat'ı alacağım. Gücerat'tan sonra Vijayanagar İmparatorluğu'nu alacağım. Bu şekilde Hindistan'a devam edeceğiz. Başka bir seçenek bırakmadılar bana çünkü. Nüfus da az az gelmeye başladı. Tamam sen şuraya gel. Tamamdır. Gücerat dur. Ver lan tüm topraklarını. Lan bu toprağa tövbe tövbe. Bu ne ya? Bırak ya. Arkadaş olmadı. Geri çekiliyoruz.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Gelin lan şuraya tekrardan siz. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün ve serimizin sonuna gelelim. Sinirlenmeye başladım ben harbiden. Hiçbir şey yapamıyoruz çünkü boş boş şu anda dolaşıyorum ben. Bu video çok kısa olacak eminim. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu bölüm de böyle olsun. Seri bitti arkadaşlar. Farklı bir mod, moda geçeceğim. Bu mod harbiden çok kötüymüş. İndirmeyin bu modu arkadaşlar. Ee, zaten modun ismi açıklamalarda var. Arkadaşlar bu modu indirmeyin siz. Güzel mod değil. İkide bir çöküyor. Bir de çok saçma Bug'lar var yani modda. Fixlenirse oynanır ama fixlenmezse oynanmaz. Şu anda bu şekilde oynanmaz. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben ya Conquerors bir nokta beş nokta bire gideceğim yine her zaman oynadığımız mod. Ya da Bloody World moduna gideceğim. O da efsane bir mod. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu kısa video olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Özür diliyorum sizden. Ee, bir sonraki serilerde artık daha bunların telafisini yapmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına koyduğum Discord linkine tıklayıp Discord'a gelebilirsiniz. Hoşça kalın.